Bağlantımız daha olacak. Hava sıcak ama araçların içi daha da sıcak oluyor bildiğiniz gibi. Sigorta şirketleri araç içinde çakmak, deodoran gibi yanıcı maddeler bırakılmaması uyarısında bulunuyor. Çocukların araç içinde unutulmaması da unutulması da çok tehlikeli. Peki sıcaklarda sürücüler neye dikkat etmeli? Haber Global muhabiri Emre Batuhan Topal konuğu Erkan Çalışkan'la bunu konuşacak. Emre Batuhan, sözü sana ve konuğuna bırakalım.
Serhan Başbahçıvan, senin de belirttiğin gibi İstanbul'da hava gerçekten bir hayli sıcak. Hatta rekora koşuyor sıcaklıklar. Bu sıcaklar tabii dışarıda hava sıcak, güneşin altında durmak bir hayli zor, ancak şöyle güneşli, güneşin altında bir yere park edilmiş bir otomobile, bir araca binmek ve onun içinde birkaç dakika durmak çok daha zor. Çünkü araçların içine girince dışarıdan daha sıcak olduğunu görüyoruz. Bizler de neler yapılmalı sorusunu konuğumuz Erkan Çalışkan'a soracağız. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Erkan Bey, şu an arkamızda bir araç var ve gördüğümüz üzere e, güneşin altında, güneşin alnında hatta bırakılmış. E, sabahtan beri de burada anladığımız kadarıyla bizi bekliyor. E, İçerinin bir hayli sıcak olduğunu düşünüyorum.
Doğru. Ee, inanılmaz hem de bu güneşle beraber camların da efektiyle içeride çok ciddi bir ısı oluşuyor. Aşağı yukarı altmış beş yetmiş derecelere kadar rahatlıkla o ısıyı içeride görebileceksiniz.
Evet, şimdi bir hayli zor aslında ama e, isterseniz yayınımızın devamını aracın içine geçip orada devam edelim.
Peki.
Biraz zor olacak bizim için. Ancak e, aracın bu yanda bir yandan camlarının da filmli, yani siyah kaplı olduğunu görüyoruz. Araç her ne kadar beyaz bir araç olsa da camlarının siyah olması da bu noktada e, içerideki sıcaklığı arttırıyor. Efendim araç gerçekten bir hayli sıcak an itibariyle.
Evet, inanılmaz.
E,
Yani içinde şu anda baktığınızda durulmayacak seviyede hatta. Ee, böyle bir sıcaklığın içerisinde özellikle dikkat edilmesi gereken birçok unsur var. Mesela bir örnek, mesela bir çakmağın şurada olduğunu, unutulduğunu ya da şurada unutulduğunu düşünün. Ya da aracınızın içerisinde bir deodorantın olduğunu düşünün. Şöyle çakmağın olduğunu varsayın. Bu güneşi yediği zaman içerideki o dediğim ısılara ulaştığında çok ciddi bir yanıcı ve parlayıcı hatta patlayıcı bir madde haline gelebilir. İşte power bankler, hatta unuttuğumuz telefonun, telefonun bataryaları.
Mesela burada da bir e, telefon tutacağı bu anladığım kadarıyla.
Evet.
E, hemen hemen hepimiz telefonlarımızı bu noktaya asıyoruz direksiyona geçince.
Kesinlikle.
Yahut e, telefonu burada bırakmasak bile belki powerbankleri, yani telefonun yedek e, şarj bataryalarını e, araçta bırakıyoruz. Bu da tehlikeli anladığım kadarıyla.
Aynen. Çok tehlikeli hem de o sıcaklıkla beraber, hatta bunun birçok örneği de yaşanmıştır. Ee, patlamasına sebebiyet verir. Sonra da içeride yangın oluştuğunda bütün arabanın da komple yanmasına sebebiyet verecek bir konu olabilir. Keza kolonyalar, dezenfektanlar, işte e, çakmaklar, powerbankler gibi bu tip e, yanıcı maddeleri kesinlikle aracın içinde bırakmamak lazım.
Evet, özellikle pandemiden sonra dezenfektanlar da hayatımızın bir parçası oldu kolonya ile birlikte.
Oldu.
Hemen her araçta da bulmak mümkün aslında ama sanırım bu yaz aylarında bir müddet ara vermek lazım en azından araçta.
Kesinlikle. Dikkat etmek lazım. Kesinlikle, yani orada aracınızın içine bırakmamakta fayda var.
Efendim bir de e, zaman zaman ne yazık ki küçük çocukların, bebeklerin e, böyle bir alışverişe gidip gelene kadar araçta bırakıldığı yahut unutulduğu istemeden de olsa ya da evcil hayvanların özellikle araçlarda böyle kısa süreliğine de olsa bırakıldığına ne yazık ki şahitlik ediyoruz. Evet. Bu noktada bu sıcak havalarda bunun yapılması da ek bir tehlike midir? Yani normalde zaten tehlikeli yapılmaması lazım diyoruz ancak bu havalarda bunun etkisi daha bir farklı olur mu?
Şimdi hem sıcak hem de içerideki oksijenin azalması ile birlikte ölüm riskine kadar gidebilir bu konu. Yani herhangi bir canlının, hatta bunu ben birebir kendim de denedim. Bunu ben bir yerde izlemiştim. Kendim arabanın içerisinde kapıları kapatıp beklediğimde fazla değil birkaç dakika içerisinde artık böyle boğulacak seviyeye geliyorsunuz. Bu bir de sıcakla beraber kesinlikle hayati bir tehlike oluşturacaktır. O yüzden e, dediğiniz gibi çocukları ya da işte evcil hayvanları özellikle bu sıcak ortamlarda kapılar kapalı, kilitli bir şekilde bırakmamak hayati önem taşıyor. Kesinlikle bırakmamamız lazım.
Efendim e, peki işte çakmak dedik, hatta ben de şu çakmağı gözüme takılmışken buradan alayım, biraz fazla durdu, neme lazım.
Evet. Evet,
E, tam da bu kısma döneyim. Şimdi ben çakmağı aldım. Peki çakmağı almak yeterli mi? Neler yapmalıyız? Yani tedbir olarak e, yahut korunma olarak ne gibi önlemler alınmalı ek olarak bu sıcak havada?
Evet. Şimdi bir kere eğer aracınız güvenli bir ortamdaysa, sıcak içindeyse de güvenlik ortamını özellikle belirtiyorum. Arabalarınızın camlarını şöyle bir parmak açık bırakmak bir etki yaratacaktır. Çünkü en azından bir içeride bir sirkülasyon olur. İçerideki o sıcaklığın yükselmesini engeller. Ee, az önce söylediğim kesinlikle o malzemeleri arabanın içinde bırakmamamız lazım. Yani böyle araç güneşin altında özellikle kalacaksa yanımıza alıp götürmekte fayda var. Belki yine cam filmi araçlara yaptırarak bunu biraz engelleyebilirsiniz. Ya da aracınızın önüne biliyorsunuz park ettiğinizde özellikle yansıtmalı koruma şeyleri var.
Bu parlak alüminyuma benzeyen.
Ee, Aynen onu söylüyorum. Onları böyle aracınızın ön camına koyduğunuzda da yine içeriye o güneş gelmesini engelleyip geriye yansıtacağı için içerinin o dediğimiz sıcaklıklara gelmesini de engellemiş olacaktır. O yüzden bunlara dikkat etmekte fayda var.
Peki bir de yangın tüpünden bahsediliyor bu gibi noktalarda. Aslında tüp deyince iki tüpü birden sormak istiyorum. Malumunuz e, tüplü araç diye bir kavram var. Yani L P G'li gazlı, e, gaz eklentili araçlar var. Bu araçlar için havanın daha da ısınması, bu kadar ısınması bir tehlike yaratır mı, ek bir tehlike? Ve bununla birlikte tüp demişken bir de yangın tüpü noktasında neler söylemek istersiniz? Bu ikisini birden sormuş olayım.
Evet. Şimdi önce yangın tüpüyle başlayayım. Biliyorsunuz maalesef bizim ülkemizde muayenelerden muayeneye yangın tüpü kullananlar var. Hatta birinden ödünç, ödünç alıp kullanıp muayeneden sonra geri bırakanları bile duyuyoruz. Çok tehlikeli bir durum. Yani yangın tüpleri kesinlikle her aracın içinde düzenli olmalı. Aynı zamanda bunların da düzenli bakımları yapılıp e, tarihleri kontrol edilmeli. Bu hayati önem taşıyor. Çünkü bir yangın durumunda ilk müdahale edeceğimiz konu, ilk e, ulaşacağımız yer yangın tüpleri oluyor. O yüzden aracın içinde kesinlikle olmalı. İkincisi L P G'li araçlarda da şöyle bir durum söz konusu. Onların da düzenli bakımları yaptırılmalı.
E, sızdırmazlık testleri yapılıyor onun. Kaçak sızdırmazlığı var mı yok mu? İşte bu dediğimiz sıcaklıkla o da aracın içinde olduğu için haliyle bagaj bölümünün alt tarafında olduğu için o da o ısıya maruz kalacaktır. Eğer bir gaz kaçağı gibi bir durum söz konusuysa o da bir patlama ya da yanma gibi bir durum oluşturup hayati bir tehlike oluşturacaktır. O yüzden bu önlemleri kesinlikle yapmamız lazım.
Efendim çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Serhan Başbahçıvan, bir hayli sıcak bir otomobilin içinde konuğum Erkan Çalışkan'la birlikte bu sıcak havada otomobilde ne olmalı yahut ne olmamalı sorusunu cevaplamaya çalıştık. Anladığımız kadarıyla e, yanıcı, parlayıcı, patlayıcı maddeler en azından bu sıcak yaz aylarında otomobillerde bırakılmamalı. E, bir hayli önemli bir konu ve tabii bununla birlikte e, sıcak havalarda dedik aslında ama havanın sıcağı ya da soğuğu fark etmeksizin herhangi bir canlı, herhangi bir can e, otomobilin içinde kilitli bir şekilde bırakılmamalı diyelim ve sözü stüdyoya bırakalım.